Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi üç Kasım Salı. Merhaba. sekiz Kasım'da inzidenz değerinin ilk kez ikinci dalgadaki maksimum değeri aşmasından bu yana her gün yeni rekorlar kırılıyor. Saksonya'da hızla artan inzidenz değeri bin seviyesine yaklaştı. Robert Koch Enstitüsü üst üste on altıncı defa yedi günlük korona vakası rekoru bildirdi. Pazartesi günü üç yüz seksen altı buçuk olan değer üç yüz doksan dokuz virgül sekize yükseldi. R K I yirmi dört saat içinde kırk beş bin üç yüz yirmi altı yeni korona vakası bildirdi. Aynı süre içinde toplam üç yüz dokuz insan daha hayatını kaybetti. Böylece bildirilen ölüm vakası sayısı doksan dokuz bin dört yüz otuz üçe ulaştı. Güneydoğu ve güneyde enfeksiyon vakaları sayısı çarpıcı biçimde artmaya devam ediyor. Aşılama oranının ortalamanın altında olduğu Saksonya'da inzidenz dokuz yüz altmış dokuz virgül dörde, Thüringen'de altı yüz seksen beş virgül üçe yükseldi. Bunu altı yüz kırk dört virgül dokuz ile Bavyera, altı yüz nokta bir ile Brandenburg ve beş yüz doksan bir virgül yedi ile Saksonya-Anhalt takip ediyor. yedi gün içinde yüz bin kişi başına kliniğe kabul edilen korona hastası sayısı pazartesi günü R K I tarafından beş virgül yirmi sekiz olarak açıklandı. Peki bu ne anlama geliyor? Hastaneye yatış inzidensinin üç, altı ve dokuz değerlerini aşması eyaletlere pandemiyle mücadele için daha katı önlemler alma hakkı veriyor. Alman Disiplinler Arası Yoğun ve Acil Tıp Derneği D I V, pazartesi günü yoğun bakım hasta sayısını üç bin sekiz yüz yirmi yedi olarak açıkladı. Ancak trend yükselmeye devam ediyor. Hessen'de kayıtlı korona hastası sayısı yirmi dört saat içinde bin yedi yüz yetmiş sekiz arttı. Aynı süre içinde on dört insan daha hayatını kaybetti. yedi günlük inzidenz iki yüz otuz altı virgül birden iki yüz kırka yükseldi. yirmi altı bölgede on altısında yedi günlük inzidenz iki yüzün, beşinde ise üç yüzün üzerinde.
Bir hafta önce üç virgül sekiz olan hastane yatış inzidensi ise dört virgül ikiye çıktı. Hessen yoğun bakım ünitelerinde iki yüz yirmi beş insanın tedavi altında olduğu açıklandı. Kassel bölgesinde yirmi altı insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası kaydedilmediğini açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde elli iki insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. yedi günlük inzidenz Kassel'de iki yüz virgül dokuz, Kassel Kaymakamlık bölgesinde ise yüz yetmiş buçuk olarak kaydedildi. Değerli dinleyiciler, aşı tartışmaları sırasında bu benim özelim, istersem yaptırırım, istemezsem yaptırmam diyenleri anlamakta zorluk çekiyorum. Bu doğru değil. Özel olan nedir? Mesela penisine halka taktırırsın. Acılı ve aptalca da olsa, çünkü genellikle iltihaplanır, bu kişinin bileceği bir şeydir. Kişinin kendi kararıdır. Başkasına zarar vermez. Ancak iltihap yaptığında bunu insanlara göstermeye kalkarsanız özel olmaktan çıkar. Ben böyle bir şey yapsam yayınıma son verirler. Benimle birlikte üç beş insan daha işini kaybeder. Başka bir örnek daha verelim. Aşı yaptırmazsam koronaya yakalanma durumunda hastaneye kaldırıldığımda kalp ameliyatı olacak insanın ameliyatının engellenmesine sebep olurum. Böylece bu özel olmaktan çıkıp asosyal bir durum haline gelir. Bunu anlamak çok mu zor? Almanya Hasta Koruma Vakfı, BioNTech aşılarının sadece doktorlar tarafından muayenehanelerde, Moderna aşısının ise aşı merkezlerinde yapılmasını talep etti. Vakfın başkanı Eugene, sorunun lojistik temelli olduğunu belirterek tek bir Moderna ampulünden BioNTech'e göre daha fazla doz çıkartılabildiğini ve bu nedenle doktorların genellikle daha fazla aşı sırası olan aşı merkezlerindekinden küçük depolarla aşı işlemlerini yapabileceklerini belirtti. Aksi takdirde ise Moderna ampullerinin bir kısmının çöpe gideceğini söyledi. Almanya'daki gençlik başlıklı yeni bir araştırma, iklim değişiminin gençliğin büyük bir çoğunluğunu kaygıya düşürdüğünü ortaya çıkardı. Buna göre gençlerin yüzde elli altısı iklim değişimini büyük sorun olarak görüyor. yüzde kırk sekizi gelecekteki emeklilik sisteminin şimdikinden daha kötü olacağını düşünürken yüzde kırk dördü toplumsal bölünmenin artacağı görüşünde.
Araştırma on dört ile yirmi dokuz yaş arasındaki gençlerin yaklaşık yüzde altmışının ulaşımda otomobil kullandıklarını, yaklaşık yüzde sekseninin otomobilsiz bir yaşam tasavvur edemediklerini de ortaya çıkardı. Buna karşın gençlerin yüzde altmış beşi plastik kullanımına ve yüzde kırkı kullanılmış ürünleri satın almaya hazır. yüzde elli altısı herhangi bir kısıtlama olmadan beslenirken yüzde yirmi altısı et yemekten feragat ediyor. Vegan olanların oranı ise yüzde on altı. Buna rağmen gençlerin büyük bir çoğunluğu aileleri gibi apolitik bir yaşam sürüyor. İklim krizine karşı çıkmanın haricinde şimdiye kadarki alışkanlıklarından vazgeçmek isteyenlerin oranı son derece az. Gerçi gençler siyaseten uyanık ve aktifler, ancak sorunların gerçek nedenlerinin ortaya çıkartılmasından ve ortadan kaldırılmasından bihaberler. Eğitim araştırmacısı Hurrelmann şu tahminde bulunuyor. Değişimin en büyük düşmanı genç neslin ebeveynlerini örnek alması. Araştırmada şu sonuca varılıyor. Büyük çoğunluk tüketim, hareketlilik ve beslenme alanlarında edindikleri alışkanlıklardan henüz vazgeçmeye hazır değil ve özellikle politikacılardan destek bekliyor. Araştırmada insan değişiminde belirleyici olan örgütsel mücadelenin yer almaması dikkat çekiyor. İnsan örgütsel mücadele kapsamında yapılan toplantılara katılarak dinlemesini, paylaşmasını, fikir beyanında bulunmasını ve dayanışmayı öğrenir. Değişim böyle başlar. Araştırmada iklim grevine bir milyon sekiz yüz bin gencin katılmasında Fridays for Future hareketinin etkisi oldu mu sorusu yer alsaydı farklı bir sonuç çıkardı. Bu sonuç yol gösterici olurdu. Araştırma on dört yirmi iki Ekim iki bin yirmi bir tarihleri arasında toplam bin on dört genç arasında yapıldı. Alman Sosyal Yardımlaşma Kurumu F D K sağlık alanında uzun zamandır süren özelleştirme ve sağlık hizmetlerinin ticarileştirilmesi nedeniyle şu an hastanelerdeki kritik durumun ortaya çıktığını açıkladı. Güncel korona yoğunlaşması karşısında hastanelerin yeterli hizmeti verememelerinin bu gelişmeyle bağlantısı olduğunu söyleyen F D K Başkanı Bentele, sağlık hizmetlerinin sadece kar amaçlı yürütülmesinin en temel sorun olduğuna dikkat çekti. Bu nedenle zor, pahalı ve yoğun geçen ve teknolojik destekle son derece yüksek kar getiren ameliyatlara yönelindiğini belirten Bentele, kar oranı düşük olan bakım ünitelerinde personel sayısının düşürülmesini skandal olarak nitelendirdi.
Bentele, yeni koalisyon ortaklarından hemen sağlık alanında genel olarak kar amaçlı yönelimden vazgeçilmesi için gerekli adımların atılmasını talep etti. Değerli dinleyiciler, bugünkü haberlerimizi Türkiye ile bitiriyoruz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dün Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısının ardından yaptığı faiz açıklamasına piyasaların tepkisi sert oldu. Güne on iki lira dolayında başlayan dolar Türk lirası kuru gün içerisinde on üç buçuk seviyesine kadar yükselirken euro kuru ise on beş virgül iki seviyesine ulaştı. Türk lirasının dolar karşısında bir günde değer kaybı yüzde on üç olurken bu sene içindeki değer kaybı ise yüzde kırkı geçti. Türkiye'de gün içerisinde döviz kurlarının yükselişinin durmaması nedeniyle sosyal medyada devalüasyon tartışmaları başladı. Birçok kullanıcı Türk lirasındaki hızlı değer kaybının devalüasyonla aynı anlama geldiğini savundu. Gelecek Partisi Ekonomi Politikaları Başkanı Rota, Twitter'daki paylaşımında Tayyip Erdoğan, Tansu Çiller'den sonra en büyük devalüasyona imza attı. Türk lirasının aylık değer kaybı bin dokuz yüz seksen birden bu yana en yüksek ikinci artışı yaşadı dedi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.